Ay şekerim resmen davul gibi germişler kadını. Ay ben böyle kötü bir ameliyat görmedim.
Ay çok fenaydı. Gerçekten kadının bir ara şurasından salyası aktı. Ne yapacağımı, ne diyeceğimi bilemedim.
Ay kocası sekreteriyle Maldivlere gitmiş ya. Kadının dengesi şaştı hayatım.
Ay yazık. Sitarecim bu arada sizin adamlar inanılmazdı. Gerçekten çok teşekkür ederim. Yani resmen geceyi kurtardılar.
Ay rica ederim şekerim, rica ederim.
Peki sen ne yaptın?
Neyi?
Ay ne olacak Yasemin? Çiçekler, çilekler, gece işte.
Ay evet anlatsana asıl havadisler sende.
Ben, ee, şimdi biz... Pardon bir kapı çaldı.
Buyurun. Merhaba. Merhaba. Ben Yasemin Hanım'ın elbisesini getirmiştim. Evde mi acaba kendisi? Hı hı. Buyurun.
Aa, Bahar gelmiş.
Merhaba. Kusura bakmayın. Ben dün gece rahatsızlanıp erken ayrılınca elbiseyi bırakmayı unutmuşum.
Evet evet biz gördük. Fena oldu kızcağız.
Ay hiç önemli değil. Şimdi iyi misin?
Dinlendim, iyiyim. Teşekkürler.
Hiç de acelesi yoktu vallahi hasta hasta. Filiz Hanımcığım şunu alıp bir yukarı çıkarabilir misiniz? Biz de şimdi çay içecektik. Buyurun siz de.
Ben rahatsız etmiş olmayayım. Aa, bu arada aceleden bunu da vermeyi unutmuşum. Murat Bey'in doğum günü için.
Ay çok kibarsın Bahar'cığım. Israr ediyorum. Gel ne olur otur bizimle hadi.
Ay buyurun oturun lütfen. Acele işiniz mi var? Ay biz de ne güzel kaynatıyorduk şurada. Hem sizi de tanımış oluruz.
Peki. Madem ısrar ediyorsunuz.
Şş, alo. Dalıp gitti yine, ne düşünüyorsun?
Hiç. Hiçbir şey.
Hadi kalk, Figen Hoca geç kalanı almıyor derse. Kadın bana taktı zaten kafayı. Parmakların olmuyor deyip duruyor. Geçen gün çalışırken böyle resmen elim kilitlendi. Ama mezuniyet parçasını öyle bir oturttum ki kadının dibi düşecek. Hadi ne bekliyorsun?
Ben derse gelmeyeceğim ya.
Neden?
Midem bulanıyor. Ya çok iyi hissetmiyorum da kendimi. Eve gidip azıcık dinleneyim.
Tamam sen bilirsin. Ben kaçıyorum o zaman.
Aa, ne güzel sürpriz bu.
Sürpriz falan değil, sen de çok iyi biliyorsun. Hadi hastaneye gidiyoruz.
Ee, şey benim dersim var ama.
Derin, randevuyu aldım bile, artık çok geç. Yani bu işten kaçarın yok. Ayrıca gerekirse hocana ben rapor bırakırım. Hadi. Hiç o güzel suratını asma. Hadi.
Filiz Hanım, bu çay kaşıklarıyla bu çatal bıçak aynı takım değil yalnız.
Kusura bakmayın, karıştırmışım.
Tamam, önemli değil. Bir de şu peçeteleri böyle üçgen üçgen değil de kare kare katlarsanız.
Tamam. Ay öyle mi? Ne güzel. Nerede oturuyorsunuz?
Kadıköy.
Ee, zor olmuyor mu kadın başınıza?
Yo. İdare ediyorum.
Evet, her şey hazır. Hadi bakalım buyurun sofraya.
Peki Barlas'ı nereden tanıyorsunuz?
İyi misin?
Evet.
Anlayamadım ben. Barlas kim?
Kocam.
Tanıştık galiba kendisiyle ama hatırlayamadım pek.
Ben yanlış anladım herhalde. Bir an tanışıyorsunuz zannettim. Buyurun.
Ben o zaman isteyeyim çayları. Filiz Hanımcığım, çayları alabilir miyiz buraya? Sitarecim, gel canım, Aydancığım. Bahar otur sen de öyle.
<laughs> Şuraya bak ya. Manyak gibisin ha.
<laughs> Astronot olmuşum.
Hadi. Yok zaten ben bir ara anons ettirecektim. Ateşle yaklaşmayın diye. <laughs>
Abartma Ruhi. O kadar da değil.
Allah Allah. Hayır bu kızı bir yerde gördüm ama nerede gördüm? Kim bulmuş bunu?
Ben ne bileyim kardeşim, sürpriz işte.
Ne oluyor ya? Tamam abicim. Geçti gitti. Bitti artık.
Geçti gitti.
Sitarecim sen biliyor musun? Bahar'ı bize Onur önerdi. Onur'la tanışıyorsunuz değil mi? Yanılmıyorum.
Öyle mi?
Biz Onur'la aynı spor salonuna gidiyoruz aslında. Derin'le de okuldan tanışınca öyle bir denk geldi.
Okul? Okul daha bitmedi mi?
Maalesef. Para kazanmak zorunda olduğum için dönem dönem ara vermek durumunda kaldım. Uzadı birazcık.
Ay, zor, çok zor.
Ay çok zor. Hem okul hem iş zor.
Ay aferin.
Zor.
Anne.
Ay meleğim. Bir tanem uyandın mı sen? Gel. Gel bakalım gel. Boya yapmak ister misin? Ha? Tamam başka bir şey bulalım. Otur ama azıcık yanımızda. Şunlardan yemek ister misin? Huysuz oluyor.
Hmm. Ee, gece kulübünde mi çalışıyorsun hayatım?
Yani fark etmiyor pek. Bar programı da yapıyorum arada.
Gece çalışmak zor olmalı.
Öyle ama alıştım.
Odamda oynayalım mı?
Bence harika bir fikir.
Bak bir şeyim yokmuş işte.
Öyle gözüküyor.
Ne oldu? Sen üzülmüş gibisin aslında.
Başka bir doktora daha gideceğiz.
Çabuk çabuk yemek yapmamız lazım. Bahar? E hadi oynamıyorsun ama.
Ay çok özür dilerim. O zaman bu anne bebek olsun. Bu da baba bebek.
Olmaz. Bu anne, bu baba. Bu da Ececik. Bu da ablası.
E peki Bahar bebek hangisi?
Hmm. Al, bu da Bahar olsun.
Ay pek güzelmiş bu Bahar bebek.
O zaman baba bebekle anne bebek şurada uyusun.
Olmaz.
Niye?
Çünkü Ece hasta Murat, anlamıyor musun? Bu çocuk senin yüzünden hasta. Her şeyin sorumlusu sensin. Yukarıda tek başına yatacaksın. Anneyle Ece bebek benimle yatacak. Bahar,
Efendim canım.
yemek yapsınlar mı?
Olur, yapsınlar.
Ben baktım.
Açtım ben.
Kızım merhaba, iyi akşamlar.
Merhaba babacığım, Bahar. Okuldan arkadaşım, hatırladın değil mi?
Hatırladım tabii ki, merhaba.
Hoş geldin babacığım.
Prensesim. Hoppa! Canım benim, ne haber bir tanem? Nasılsınız?
Ee, babacığım nasılsınız? Ne çok resmisin.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
Sağ olun. Tamam, ben bir üstümü değişeyim, tamam. Hadi bay bay.
Hoş geldin hayatım.
Merhaba canım, merhaba. Ben bir üstümü değişeyim, duş alayım geleyim. Zaman var değil mi?
Tamam ama misafirimiz var, çabuk al.
Çok terledim. Hemen, hemen geliyorum, tamam.
Tamam, sen niye bu kadar terledin ya?
Ha, hasta mıyım acaba?
Gel bakayım. Hava da sıcak değil. Anlamadım, hadi.
Geliyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Yüzüğün geldi, etajerin üstünde.
Tamam.
Hadi. Kızlar, tamam mı sofra?
Tamam tamam anneciğim hazır.
Hadi gelin bakalım.